Şimdi dünden beri Sercan stattaydı. Ee, gerek Ümraniye'de gerek statta bu e, görüşmeleri takip etti. Tabii telefon trafiği de yapıyor. Dün e, Şenol Hoca'yı da karşıladı arkadaşlarımız tabii. Orada çok kısa konuştu Şenol Hoca. Bilmiyorum. Şimdi tabii bir muhabir arkadaşa senin e, yorumun ne diye sorulmaz. Ama senin haberin ne diye sorulur, değil mi abi?
Evet.
Var mı e, spesifik bir haber, paylaşacağın haber?
Beşiktaş için daha iyi haber verecek kimse yok herhalde.
Yok kardeşim.
Hocam
Sercan'dan daha iyi haber verecek.
Bir numaradır. Değil mi Gökhan abi?
Onun için diyorum. Onun için diyorum zaten.
Değil mi? Ozan Zeybek.
Evet evet.
Kardeşim.
Nazar, nazar diyeceksin Sercan Dikme'ye.
Peki Sercan.
Aykut İnce çok teşekkür ediyorum. Ozan Z B'ye selamlar, iyi yayınlar. Gökhan Hocama selamlar, saygılar, iyi yayınlar. Ee, şimdi yönetim kurulu toplantısının aslında bittiği zaman manşet şu çıktı. Ee, Beşiktaş Önder Karaveli ile yola devam şeklinde bir manşet attık ancak ee, bu manşetten şu çıkmasın. Önder Karaveli hocamız çok da kıymetli bir hoca. Gökhan Hoca daha iyi değerlendirir tabii ki. Ee, Fenerbahçe derbisine çıkacak dersek şu an yanlış olur. Çünkü Beşiktaş kulübü, yetkililer an itibariyle Fenerbahçe derbisine bir teknik direktörle çıkabilmek için çalışmalarını yapıyor. Dünkü yönetim kurulu toplantısında konuşulan durumları şöyle çok kısaca aktarayım. Başkan bütün yönetici arkadaşlarını dinliyor. Ee, bir bölümü Okan Buruk diyor. Bir bölümü Rıza Çalımbay diyor. iki üç kişiden bahsedebiliriz Rıza Hoca'nın Beşiktaş'a gelmesini isteyen. Bir bölümü, hatta büyük bir bölümü Bruno Pinheiro üzerinde fikir bildiriyor. Ve tek bir kişi fikir bildirmiyor. Beşiktaş Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi. O fikrini bildirmiyor. Onun fikrinin de kafasından geçenler elbette bilemeyiz ancak çok büyük bir olasılıkla zaten Şenol Hoca olduğunu, Şenol Güneş olduğunu biliyoruz. Çok yakın dostlukları var Şenol Hoca'yla. Ben Okan Hoca'yla e, konuştuğumda kendisinden müsaade almadığım için içerikle ilgili bir şey söylemeyeyim, sözleriyle ilgili, ama Okan Buruk Beşiktaş'ta çalışmak istiyor. Rıza Çalımbay'la konuşmadım. Yakın çevresiyle konuştuğum zaman Rıza Çalımbay'ın Beşiktaş'tan bir teklif gelmesi durumunda e, çok fazla kontrata bakmadan, rakamlara bakmadan Beşiktaş'ın kabul edeceği biliniyor. E, Şenol Hoca geldi İstanbul'a ki geleceğini zaten bu ekranlarda duyurmuştuk pazartesi günü itibariyle. Şenol Hoca da teklif gelmesi durumunda kabul edecek. Ancak bir kişi var ki Bruno Pinheiro. Beşiktaş Futbol A Ş Genel Müdürü Ceyhun Kazancı özellikle bu dönemde Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'den aldığı yetki doğrultusunda teknik direktörle ilgili çalışmayı yapan, operasyonu yapan isim konumunda. Ceyhun Kazancı Şu an Estoril e, teknik direktörü olan Bruno Pinheiro ile anlaşma sağladı. Ancak anlaşma sağlaması Fenerbahçe derbisine veya son iki maçlarda Beşiktaş'ın Bruno Pinheiro ile yola devam edeceği anlamına gelmeyecek. Bunu bir kişi karar verecek. Beşiktaş, Beşiktaş'ta yöneticileri dinleyen, profesyonellerin fikrini dinleyen, ancak son kararı verecek olan da Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi. Sayın Başkan henüz Beşik, arkadaşlar Beşiktaş'ın hocası artık bu olsun yorumunu yapmadı. Ancak şu an masada ağırlıklı olan iki isim var. Bruno Pinheiro ve Şenol Hoca, Şenol Güneş. Beşiktaş Yönetim Kurulu'nda konuşulan durumlar büyük bir bölüm Bruno Pinheiro diyor, Rıza Hoca'yı söyleyen var, Okan Buruk ismini söyleyen var. Şenol Hoca ile ilgili çok fazla yönetici bölümünde konuşulan durum yok ancak Sayın Başkan Şenol Hoca'yı istiyor. Bunu söylemekte yanlış olmaz. Ee, Bruno Pinheiro ile ilgili şunu söyleyebilirim. Anlaşma sağlandığı için altı kişilik bir ekibi var. Hazır bekliyor. beş yüz altı yüz bin euro civarında bir yıllık ücret alacak eğer Beşiktaş'a gelirse Portekizli teknik adam. Artı kimle konuşursak konuşalım Aykut İnce, bunu söylemek zorundayım. Beşiktaş Kulübü yöneticilerin çok büyük bir bölümü, Beşiktaş profesyonelleri, içeride bulunan isimler aradıkları teknik direktör tasvirini yaparken şunları söylüyorlar. Genç, dinamik, bilime önem veren, e, saha içerisinde kalan, altyapıya önem veren, düşük bütçeyle büyük başarı yakalamaya hedefleyen, hücum futbolu oynatan, e, saha dışında işi profesyonellere bırakan bir teknik direktör profili aradıklarını söylüyor. Ha bu olur mu işin sonunda bunu kestiremiyorum. Sayın Başkan daha iyi bilecektir bunu kararı vereceği için. Ama bize söylenen, en azından benim öğrendiğim, teknik direktörle ilgili çalışma yapılırken bu aranıyor. O nedenle ben bunu da söylemek zorundayım. An itibariyle de Beşiktaş Kulübü profesyonelleri, Beşiktaş Kulübü yetkilileri Bruno Pinheiro'nun Estoril Kulübü ile sözleşmesini feshetmek için bir görüşmeler de yapıyor. Çok düşük bir meblağ Pinheiro'nun Estoril'le olan sözleşmesini feshetme durumu. Net rakam vermeyeyim ama elli bin euro ile yüz bin euro, yüz yirmi bin euro civarında o arada o makas aralığında bulunan bir para karşılığında sözleşmesini feshetme durumu var. Bir yandan da Bruno Pinheiro bunun için uğraşıyor. Son durum bu. Bilmiyorum, çok açık e, söyleyebildim herhalde.
Tamam. Şimdi Ozan Zeybek'in herhalde sorusu var. Bilmiyorum. Gökhan abi de sormak isterse tabii Gökhan Hoca da sorabilir.
Yok aslında ben sana sormuştum da Sercan daha iyi bilebilir. Şenol Güneş Hoca e, normalde İstanbul'da yaşıyor değil mi?
Karşıda Kadıköy'de.
Evet evet İstanbul'da.
Evet, tamam. Yani bu normalde bunun için ekstra buraya geldi geldiğinde söylemiyor yani.
Söylemedik zaten.
Tamam.
on beş gündür Trabzon'daydı hoca.
Aha.
Boynunda da bir Ozan abi problem vardı. Tekrar geçmiş olsun buradan çok Şenol Hoca'ya.
Ee, boynunda bir durum vardı, sak, e, rahatsız, rahatsızlığı vardı.
Ha, tarihler denk gelmiş.
O durum geçtikten sonra ailesiyle birlikte geldi zaten.
Tarihler denk gelmiş yani.
Evet evet tarihler denk geldi ama zaten bu geleceği tarihi, yani pazartesi günü bu uçak, e, biz takım oyununda söyledik.
Ha.
Cuma günü, cumart, cuma veya cumartesi günü zaten bunu duyurduk A Spor ekranlarında. Belli bir tarihti. Yönetim kurulunun olduğu gün biraz tesadüf oldu tabii.
Gökhan abi bir şeyler söyleyecek.
Sercan'ım kolay gelsin.
Hocam teşekkür ederim.
Ee, şimdi öyle güzel anlattı ki genç olacak, bilime şey yapacak, onu yapacak, bunu yapacak, her şeyi yapacak. Yani Beşiktaş yönetimi beyaz atlı prensini bekliyor filmlerdeki. Öyle anlattın yani her şeyi hatasız. Beşiktaş'ı kurtaracak olan bu beyaz atlı prens kim? Yani prense benzeyen kim? Yani Pinheiro var, o var, bu var. Sence kim? Tek isim.
Hocam yani siz...
Şimdi Pinheiro ile anlaşıyor. Anlaştı diyorsun.
Evet diyorum.
Burada diyorsun ki Şenol Güneş var diyorsun.
Evet.
Ta...
Burada Rıza Çalımbay var
Ama
Evet.
diyorsun. Ama burayla imzayı attı diyorsun.
Evet.
Yani bu imzanın geçerliliği yok yurt dışında olduğu için.
Yok, imza attı demedim hocam.
Ha yok yani anlaştı diyorsun. Bir yerde
Allah ha.
Evet.
anlaştı. Her şeyi anlaştı.
Evet. Evet.
Kulüple bile pazarlık yapıyor diyorsun.
Evet.
Yani elli bin yüz bin euro.
Evet.
E şimdi e, beyaz atlı prensler çoğalıyor gibi oluyor bu sefer.
Biraz biraz fazla. Şu an iki aday gibi duruyor hocam. Yani siz Beşiktaş'ın efsanevi oyuncularından birisiniz. Geçtim orayı. Beşiktaş'ın iç dinamiklerini bilen bir isimsiniz.
Hı.
Orayı da geçtim. Siz kulüpte çalışan da bir isimdiniz. Yorumu size bırakarak söyleyebilirim. Ya sizin karşınızda yorum yapmak haddime değildir.
Yok topu topu paslaşıyoruz gibi oldu şimdi de.
Ama ama hocam ama hocam şu an konuşulan da durum ya Pinheiro olacak, Beşiktaş profesyonellerinin Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'den yetki alıp görüştüğü, açıkça da söyleyebilirim, anlaştığı, hatta kulübüyle sözleşme feshi durumunu konuştuğu Pinheiro ya da Şenol Hoca, Şenol Güneş.
Bak Sercan, aklıma bir şey geldi. Bu yaptığın açıklamalar işte tek anlaşacağımız teknik adam şu yaşta olacak, bilime önem verecek, genç, dinamik. Sanal zekaya soran bir Ali Koç vardı. Anlattı anlattı, Erol Hoca'yı getirdi, tutmadı, Pereira'yı getirdi. Şimdi herhalde Ahmet Nur Çebi de aynı yolda gidiyor. Bir Portekiz'i de o getirecek. Ama ben ilk günden beri Sergen Hoca gitmedi, e, hala takımın başındayken de bir iki maç içinde gider diye söylüyordum. Ben hala Şenol Güneş'i bekliyorum. Beşiktaş'ın teknik direktörü olarak.
İ- elbette ihtimal, elbette Ozan abi ihtimal Şenol Hoca'nın ya Beşiktaş'ta teknik direktörlük koltuğu boş.
Yok yok bunlar senin hani sen bir isim verdin karşılığında biz söylüyoruz diye değil. Yani genel anlamda izleyenlere sen normal haberleri verdin. Sen kendi yorumunu söylemedin.
Tabii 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 tabii.
Sen haberleri verdin, biz yorumumuz.
Aynen. Yok Gökhan abi de şaka
Evet evet.
Ben
yapıyor sen de.
Mesela
de ben de dedim yani
Aynen aynen.
yo ben anladım, hocamı da anladım, Ozan abiyi anladım tabii ki.
Beşiktaş'ın beyaz atlı yok yok. Öyle güzel tasvir etti ki yani öyle güzel koydu ki işlerin arasını.
Güzel aynen aynen.
Yani bir yemek yaparsınız, her şeyi tam yaparsınız. Onun gibi anlat.
Adama baksana abi, beyaz gömlek, siyah beyaz
Ya
Sercan.
kravat, Beşiktaşlı yönetici, as başkanı,
şimdi buradaki
Sercan, evet sen e, Beşiktaş'ın bütün hücrelerini biliyorsun.
Beşiktaş as başkanı gibisin.
Ben onu biliyorum. Hakikaten Beşiktaş camiasında da bir karşılığım var. Verdiğin transfer haberleri vesaire.
Sence kim olacak mı diyeceksiniz Aykut İnce?
Ben naçizane tabii senin e, yanında şimdi Gökhan Hoca, Ozan'ın senin yanında söylemeyeyim de.
evet, evet.
Ben kendi duyumumu seninle paylaşayım, sen de onun üzerine git, olur mu?
Lütfen abi.
Ayıp olmaz değil mi?
Estağfurullah Aykut İnce.
Ben Şenol Güneş diyorum. İş bitti diyorum.
Yani burada şu oluyor. Yani sadece vakit geçirmek için konuşuyoruz gibi oluyor.
Şimdi
Esasında her şey belli. Ozan diyor işte iki hafta önce ben tweet attım diyor. İşte sen diyorsun ki bu diyorsun.
o ne? Üç hafta önce Sergen Yalçın'la ilgili.
Yani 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 şimdi burada ama dediğin gibi yani ortaya hep böyle bir şey, esasında ana yemek belli, hep garnitürlerle konuşuluyor. Ana yemeği sunacak da bir türlü garnitürlerden geçip ana yemeğe gelsin.
Bak Sercan'ın boynunu büktü sen şimdi bu senin e, ona öyle
Yok yok.
Hmm.
yaklaşımı. Şimdi Sercan,
Hayır hayır.
Hayır.
şimdi espri yapıyoruz, espri yapıyoruz.
Dinliyorum. Dinliyorum. Dinliyorum.
Seni ne kadar sevdiğimizi biliyorum.
Ama şu an gerçekten bence Sayın Sayın Başkan Sayın Başkan da şu an bence Beşiktaş'ın teknik direktörü kim olacak sorusuna net bir cevap veremiyordur.
Sen bir habercisin.
Çünkü kendisi de belirleyemedi. Kendisi de net kararı veremedi. Ki çünkü dünkü toplantının sonunda Önder Karaveli yola devam ma- e, manşeti attık ki Ceyhun Kazancı çıktı öyle dedi. Ama sadece o manşeti atarken lütfen bugün itibariyle şunu da söyleyemediğimizi belirtmek istiyorum. Önder Hoca çok da güzel bir ten uyumu gerçekleşti Beşiktaş'la son maçta, Kayserispor maçında. Beşiktaş taraftarı da çok hoşuna gitti. Ama Fenerbahçe maçına Önder Hoca çıkacak dersek şu an itibariyle yanlış olur. Çünkü bugün sabah saatlerinden bu yana bir e, teknik direktör arayışı için bir dip- diplomasi de yaşanıyor. Ki Şenol Hoca İstanbul'dayken e, Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi'nin görüşme yaptı Şenol Hoca ile diyemem. Gözlerimle görüp görmeden, teyit ettirmeden ama Şenol Hoca ile görüşme yapacağı da kesin.
Yapmadı da diyemem.
Şimdi bunu da söylemek lazım.
Peki tamamdır. Tamam Sercan, seni fazla sıkıştırmayalım. Çok teşekkür ederiz verdiğin bilgiler için. Ee, yolun açık olsun senin de inşallah. Beşiktaş'ın teknik direktörünün ismini ilk sen
İlk sen açıkla.
İnşallah.
açıklarsın. O sana nasip olur. Peki.
İnşallah. İnşallah.